Brawl Stars oynayacağız. Bakın. Bugün görevimiz falan varsa onları bitirmeye çalışacağız. Azıcık da kupa kasmak için oynayacağız. Evet, şu an başlıyoruz. Oynamaya başlayacağız birazdan. Şimdi dükkana girelim bir. Şuradan ücretsiz ödüllerimizi alalım. Azıcık takılıyor ama olsun arkadaşlar yine de. Şimdi 50 tane kroma kredisi alacağız. Azıcık bekletiyor. Birazcık bekletiyor. Evet arkadaşlar, şu altınımızı da alalım. Sonra 5 krediyi de alalım ve oyun oynamaya sonradan başlayacağız. Şuradan hemen görevlerimize girelim. Bakalım nasıl görevlerimiz var. Bir sürü görevimiz varmış. O zaman biz hangi görevle başlayalım? Bence şimdilik bir eşle başlayalım. Bakalım maçlarda ne olacak. Şöyle seçiyoruz. Ve oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Azıcık elim yana kayıyor ama özür dilerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar golümüzü atıyoruz. 1-0. Evet, şimdi ultimiz.
Ve güzel gidiyoruz. Ve golümüzü de atıyoruz. İlk tur bitti arkadaşlar. Şimdi öbür tura başlıyoruz. Yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. 8 kupa, görevler falan geçiyoruz. Süper Ender ve Süper Ender çıktı. Evet, bunu da açılsın. Tamam. Şimdi bir tura daha giriyoruz arkadaşlar. Böyle biraz biraz oynayacağız arkadaşlar. Kupa kasacağız böyle. Evet. Ve tur başladı. Çok güzel. Ve şimdi gole gidiyoruz arkadaşlar. Ve golümüzü atıyoruz. 1-0 şu anda durum. Ve şu an arkadaşım gidiyor. Ve öbür golü saçma bir şekilde atamadı. Ve ben gidiyorum. Bu sefer golümüzü atıyorum. Ve bu tur da bitti. Şimdi öbür tura geçiyoruz arkadaşlar. Hemen. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Şimdi öbür tura geçiyoruz. Başladım. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Üçüncü turumuza başlıyoruz. Ah. Arkadaşlarımız gidiyor, inşallah atar. Ve attılar. Ve şimdi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Çok güzel bir tur. Ve öbür golümüzü de buluyoruz. Şu anda 2-0'lık durum ve kazanıyoruz. Yıldız oyuncu olmuşuz yine. Ve arkadaşlar, bu serimizde bugün bitiyor. Bay bay.